Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Counter Strike iki oynayacağız. E, fakat videoya geçmeden önce e, konuşmak istediğim bir konu var. Biliyorsunuz bu sabah, bugün yirmi dokuz Aralık gördüğünüz gibi pazartesi günü. Siz bu videoyu hangi tarihte izlerseniz bilmiyorum ama e, bu sabah gerçekleştirilen e, Yalova'daki o hmm, saldırıda e, hayatını kaybeden polislerimize e, Allah'tan rahmet diliyorum. Başın sağ olsun Türkiye'ye. Evet, bu konuya da değindiğimize göre videoya geçebiliriz. Gerçekten e, üzüldüğüm bir konudu. Sabah görmüştüm haberlerde. Üzücü. Başımız sağ olsun. <clears throat> Şimdi olayla ilgili de yayın yasağı vesaire bir şeyler geldiği için e, size bir şeyler gösteremeyeceğim. Bahsedemeyeceğim çok fazla. Mecburen. Şöyle sesimizi biraz kısalım. Neyse, bugün durağan bir video olacak. Öyle çok fazla böyle bağırmalı, vurdulu, kırdılı şey olmayacak. Yani bugün biraz daha sakin ee, olacağız. Hmm. O zaman bunu neyse, bu yüzde yüzde kalsın ya. Ana menüsü, sıra başlangıç, ölü kamerası. Tamam. Ee, başlayalım. Herhangi bir duom yok ama ben yine de bugün e, Inferno atacağım. Ama bir ara rekabetçi attığımız bir video da olacak öyle bir saat civarında. Onu da belki izlersiniz eğer çekersek. Bilmiyorum, şimdilik düşünmüyorum ama yakın bir vakitte çekmeyi de planladığımı söyleyebilirim. Böyle iki ay sonra, dört ay sonra belki boş bir vaktinde bir saatlik bir video gelebilir rekabetçi. Bugünkü video kaç dakika olur? otuz dakika vesaire olur. Bir el atarız çıkarız veya iki el atarız çıkarız. Çok oynamayacağım. Çünkü bugün ben hani ben bu konuya değinmek için aslında bu videoyu çekecektim. Böyle bir el atıp çıkacaktık ama sonra da dedim ki hani bu konu öyle çok uzun bir konu değil. Hani uzun uzadıya anlatacağın şeyler var ama eğer ben bunları size şey yaparsam video e, yasak vesaire yiyebilir. E, o yüzden çok fazla konuya değinmedim. Kusura bakmayın. Konuyu zaten sosyal medyada belirli mecralarda falan bulabilirsiniz. Hani eğer merak ediyorsanız zaten anlatıyorlar orada. <laughs> <coughs> Ha. Aa, niye, neden teknik mola? Adam gelmemiş. Aa, iki dakika bunu mu bekleyeceğiz ya? Reels mi kaydırsam ne yapsam iki dakika? Şimdi iki dakikada geçmez ki. Neyse, siz bu kısmı videoda atlayabilirsiniz ama ben bu kısmı videoda atlayamam. Çünkü e, çekmek zorundayım bu kısmın hepsini. Beklemek zorundayım. Hmm. Hadi kırk saniye kaldı. Dur ya, benim hassasiyetim biraz düşük mü ne? Sanki öyle sezdim ama bağlım. Harbi düşükmüş lan. iki kırk yedi. Beğenmedim bunu da. üç yapacağım. Ama bu daha güzel. Bu şekilde oynayabilirim. Şu an nedense mouse'um bir tık böyle yavaşımsı çalışıyor. O yüzden Aa, yapma ya. üç saniyede öldük ya. Hmm, elim kolum da tutmuyor ki. Sağa bak, sağa bak. Abi sağa bak en başta işte. Ne diyor la bu? Ne? Hı. Ne diyorsun anlamıyorum. Adam Rusça konuşuyor. Ben Rusçayı nereden bileyim? Oo. Maşallah. Oha. Şüş. Yuh ama artık. Bütün paralar bombalara mı bastın be kardeşim?
Nerede pustun acaba gene? Ben nasıl vuramadım onu ya? Abi kabul etmiyorum ben bunu ama. Ananı ya eğim koptu. An. Eğimim kaydı. Bak bir de hareket çekiyor oğlum, sen göreceksin şimdi. Ha, elim kaydı. Ya mouse şey oldu bir anda parmağıma çarptı. Ses gelmemiştir herhalde, bilmiyorum. Normalde Deagle'ı iyi oynarım da stres yaptım bir de öyle olunca. Ondan. Yoksa o M dört A bir S. Ben şimdi seni çok fena duydum ama sen orada mermi değiştirirken duydum. Şu içerideydi. Al bakalım. <coughs> Hı. Tamam. Adam zaten orada değilmiş. Tutturabildim mi acaba? Nerede lan bu eleman? Ha. İki dakika daha beklenecek, iki dakika daha beklenecek. Daha ne kadar bekleyeceğiz biz bu adamın şey yapmasını, gelmesini? Hop. Hmm. Aa şey lan. E, Molotov'un sesi geldi. Bak sesi geldi az önce. Şişenin sesi geldi böyle içinde suyun akışının. Su değil de bu kolonyaydı galiba bu. Kolonya da başka bir şey. Ama bira şişesi gibi bir şey galiba. Sanki böyle eski bir viski şişesine falan benziyor. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Oo aslında güzel şeymiş lan. Beğendim. <laughs> Ya şimdi de yani hani ilk girdiğimiz yerde de hani iki ve bire düşmemiz. Hani adamın da artık daha gelmeyecek olması bir de. Yani çok kötü oldu ya. Hani heyecanlı bir maç çıkmıyor ortaya, anladın mı? Keşke bir doğum moğum bir şey mi olsaydı ya. Oo. Yine aynı taktiği yaptı bence. Sisin içine şey pompalı. Şuraya bak. Net. Aa buradaymış lan. Kafasını deldim. Of. <laughs> Hiç bu kadar güleceğim aklıma gelmezdi. Al. <laughs> Of.
Dur. Hı. A F K mıymış? Abi hiç maçın tadı çıkmayacak şimdi. Ama ben alırım. Direkt flash yedik. Ananız. Neyse onun üstünde patladı o bomba. En kötü elli yemiştir. Ya da elli değil. Tam üstünde patladı da. Emin değilim yani açıdan. La arkanda bomba. İyi bari. Sinir oldum ya. Abi bu bombayı niye aldın? Ay, ne lan? Neyse hadi adama bir tane öv atayım. Atamadım ama. Hı. Glock'u da bırakmamış. Abi sen şimdi nereden bilesin bu adamın nerede olduğunu? Ben nereden bileyim şimdi bu adam nerede? Bir şeyler falan mı alıyor ya? Neden hala kurmadı? Ha, kuruyor tamam. Çok bir anda şey oldum. Korktum. Fake yaptı şu an. Nereye kurdun la? Abi nasıl ya? Allah Allah, ben daha ne yapayım ya? Tövbe estağfurullah ya ya Rabbim. Geliyorum lan, geliyorum, tamam dur bunu bırak ya. Lan dur Deagle al da Deagle'a satam ha. Tamam sen şimdi göreceksin. Geliyorum oğlum. Ee neredesin?
Hakikaten nerede lan bu adam? Çok gizemli gizemli dolaşmayı seven birisi herhalde. Çünkü önceki tur hiç ses vermedi. Sadece map'te böyle üç yüz altmış mı attı? Ne yaptı? Tur attı galiba. <laughs> Ondan sonra gitti bombayı kurdu. Oo. Oo. Yani ben bunu tebrik ederim. Başka bir şey de demiyorum. Bak gene aynı poz vermiş. <laughs> Kelle paça beni ettim bu. Tamam tamam. Gördüm. Geliyorum. Daha gelemeden. Oo, pervane rüzgarı. <laughs> Böyle bir alev atak. Aa, bizim adam bitirdi zaten oyunu. Ee, on dört dakika oynamışız. Hadi bir el daha atalım. Bir el daha on dört dakika desek. Yarım saatlik video bence totalde. Yani gayet yeterli olur. Çünkü yani zaten benim amacım bu, e, videoyu. Aslında ben normalde bu videoyu bir iki hafta sonra yapacaktım. Size şimdi yalan söylemeyeyim. İşim var diye iki üç hafta sonra çekecektim. Normalde şey ben böyle çok fazla C S oynayan birisi değilim. Hani girerim, video çekerim, kapatırım, daha da oynamam normalde. Ben öyleyim ama e, dedim ki hani şu videoyu bir çekelim. Hmm, bu olay olduğu için çekiyorum aslında. Yani bu olay, yani bu Yalova'da yaşanan olay daha böyle şeyden olsaydı, e, üç dört hafta sonra olsaydı o zaman çekerdim. Aslında yani benim amacım bu videoyu, e, bu videoda benim amacım, e, o videoyu, işte o videoyu diyorum pardon. Bu videoyu yapmam ya o aslında şey duyurmaktı, böyle duyuru tarzında şey olacaktı, yani işte olayı anlatacaktım bilmeyenlere falan. Ama, e, zaten olay böyle çok da büyük bir olay değil aslında. Ben olay biraz daha uzasaydı falan ama şöyle bir şey var, hani adamlar şeyleri, evleri falan yakmış Yalova'da. Hani Yalova'da, e, nasıl bir şey olmuş falan, e, olayın görüntüleri çok az var. Zaten olunca da yasaklıyorlar hemen. RTÜK falan da yayın yasağı getirmiş. Ya şimdi ben karar yanlış desem, e, benim karar, şey işte benim şeyim, benim görüşüm doğru desem benim görüşüm. Hani o yüzden size burada herhangi bir görüş belirtmeden olayı çok kısa bir şekilde böyle otuz kırk saniye anlattım zaten direkt videonun başında. Videonun başından direkt buraya atladıysanız orayı da izleyebilirsiniz. Öyle mi? Heh.
Ya geçen gün video yapmıştım, onu editliyordum. Patladan elektrik kesildi ya. Tam videonun böyle yarısındaydım, tamam mı? dört K'da ayarladım. Tam böyle yirmi dakika var. Pat diye elektrik kesildi bir anda. Aa, az önceki benim takım arkadaşım geldi lan karşıya. Yo. Takım arkadaşım değil, pardon. Gene karşıdaki adam. Yine aynı adam denk geldi yani, onu demiş. <laughs> Oha, kafama vurdu lan. <laughs> Haha, direkt bana dönüyor şu an. Ne oldu bak, ben buradayım bu sefer de. Hoppa. Mermim kalmadı. Ha, bitti. sekiz kilo olmuş. <laughs> Ha, şu an muhtemelen anamıza babamıza küfür ediyor. Düşünsenize siz böyle sakin sakin gelmişsiniz, C S atıyorsunuz böyle yoldaş gibiydiniz. Karşınızdaki elemanlar sizden daha önce geldi. Sizin olduğunuz yerde böyle pusu kurdu. Siz sürekli öldürüyor. Ben olsam çok fena küfür ederdim. Yani videoda olsa bana böyle bir şey yapılmış olsa ben küfür etmezdim ama videoda değil de normal yaşantıda olmuş olsaydı bayağı bir söverdim yani. Şimdi ben yani yalan söyleyecek adam değilim. Ama duydum. Duydum. Sola atladı. Şurada şurada. Bir açı. Geliyor. Ama adam adam yaklaştı bildiğin adam bana. Sağda sağda. Abi nasıl bilmezsin ya? Sence öbür adam da orada olabilir mi ya? Ya yapma yani ama ya. Bak o kadar güzel vuruş attın. Onu da yaparsın be. Yapma yani. Neyse. Abi hedefi tutturamadım. Ya tuttursam var ya, adamın eli kolu tutmuyor. Böyle M dört A bir'de bile şey yapa yapa sıkıyor da işte. Bence bu adamda valak var ya. Hı, kullanım çekim. Ben valak olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani beni öldürdükten sonra o kadar çabuk bizim adama gitmesi ve onu da direkt knockout etmesi bence valak'tır. Dur şuraya, şuraya çık.
Baksana bak bak. Lan dur, yanlış görmüşüm. Yo doğru görmüşüm aslında. Abi mermi gene atamadı. Ya ben niye elim kolum tutmuyor bugün ya? Hı, soldan gideceğim. Bak ne yapıyor şerefsiz. Oğlum sen göreceksin lan. Negev yağmuruna bo boğacağım bir dahaki tur. Negev alacağım böyle tırrrr. Hep şerefsizlerin yaptığı şeyleri ben de yapmak istiyorum. Hep bana mı yapılacak oğlum? Bir kere de ben yapayım. Anan. Ya. Kendi attığım bombadan da kendin kör olmaz. Yani bir insan bu kadar da yeteneksiz olur. Tavuk var orada. <laughs> Güzel yakaladı bizim adam vallahi. Silah yok mu ya? Nasıl yok? Bizim adama sıktım yanlışlıkla. Bizim adama sıktığım için soru yazdım da hiçbir şey demedim. O, oha. Al sana bombe. Çıkıyor çıkıyor. Duydum. Geliyor. Yavaş. Yavaş. Ananı sikeyim. Ya on şeyim var zaten. on canım var. Nasıl tutturayım ki ben onu? Hadi diyelim mermiyi tutturdum, öldün. on canla da yani imkansız abi. Yani siz de o kadar da eli kol tutmayan adamlar da değilsiniz yani. Yani nasıl ben sizi on H P ile ikinizi de vurayım? Ondan dolayı. Ha. Oo, map'in bu tarafı çok güzel aslında da rekabetçi de falan açıklıyor sadece. Bilmeyenler var. Oo, oo, çok büyük. Şöyle bir risk alacağım. Keşke köşeye atsaymışım o bombayı da tam böyle bomba kucağına otursaymış.
Anasını. Ya şu adama çok sinir oluyorum ya. Şu şerefsiz var ya. Bence wallhack ama. Abi imkansız çünkü. Baksana ya. Hadi diyelim elin kolunu tutuyor. Tamam bizim adam orada bok gibi oynadı. Şimdi yalan söylemeyeceğim ama. Ya abi bence wallhack ya. Çünkü bak az önceki iki tur üç tur önce bak beni vurdu, sonra duvar arkasında nasıl gördü bir anda çıkıp şuradan şuradan bizim adamı da vurdu. Oğlum buradan bir anda çıkıp bizim adamı da vuramazsın. Öyle bir şey yok yani. İmkansız. Ya da ben böyle düşünüyorum bilmiyorum ama. Ya nasıl olabiliyor ya? Wallhack net wallhack. Allah çarpsın wallhack. Ya eminim ya. E kimse bu kadar iyi vuramaz duvar arkasından ya. Net wallhack abicim, böyle bir şey olmaz ya. Sen duvar arkasına çıkıp böyle patladan vuruyor. Ya imkansız. Hı, nasıl olabilir bu? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Emre Belözoğlu diyor ya. Allah Allah. Neymiş bu da be? İki mermiyi öldük anasını satayım. İmkansız ya. Çıldırdım. Vallahi çıldırdım. Şimdi pusacağım. Kim kimmiş görüyoruz. Hı. Görürsün şimdi. Ben ben şimdi pusacağım. Full pusacağım hatta. Hiç, hiç bırakmadan. Ya hiç yerimden çıkmayacağım. Kabuğumdan. Allah Allah. Abi sen nasıl o kadar güle oynaya çıkıp böyle bir ölmeyebiliyorsun ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Allah Allah. Hı, tamam. Tamam. Artık ben de yapıyorum. Kuruyor. Ya ananı Orr. Tövbe estağfurullah ya. Abi bu ne ama ya? Haklı değil miyim ama bir videoyu isterseniz on kere açın izleyin. Hani sizin bu videoyu birkaç kere izleyip şey yapma şansınız var ama ben bu videoyu sadece bir kere çekebilirim. Ve onda da böyle bir el geliyor. Yani ben ne diyeyim artık bilmiyorum. Cidden çok sinirim bozulmaya başladı bu son zamanlarda bunlar yüzünden. Abi sen öyle durarak çıkıp böyle vuramazsın. İstersen on yıl boyunca bu oyunu oynamış oldu. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ne yaptın? Kulaklık sesini buradan böyle yüz yapıp böyle mi oynadın ya? Nasıl olabilir böyle bir şey abi? Resmen adam oyunun içinde ya. Bu bile olmaz yani. Ben başka bir şey demiyorum. Zaten siz videoyu tekrar tekrar açar izlersiniz. Benim zaten videoyu tek çekmek için bir kere yarım saat vaktim olduğu için onda da şimdi çekiyorum. Hani baştan böyle video tekrar alayım, tekrar konuşmaya başlayayım, tekrar oyuna gireyim, iki el oynayayım. Yapamam ben bunu, vaktim yok. O yüzden Şöyle yapalım. Şimdi ben şunu demek istiyorum. Hani bence bu adam net bir şekilde wallhack'ti. Yani video isterseniz on kere açın izleyin. Bence wallhack'ti. Yani ben böyle olduğunu düşünüyorum ya da böyle değil ya da ben öyle düşünüyorum. Hani bilmiyorum ama bence bu adam kesinlikle wallhack'ti. Hani o adam böyle beni öldürdükten sonra çıkıp bizim adam o kadar rahat bir şekilde vurmasına imkan yok. O yüzden e, bu videoyu biz burada kapatalım. Zaten keyifsiz, tatsız bir video oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Muhtemelen sonraki videoyu bir e, ne zaman yaparız? Bir aya yapar mıyız? Yok, bir ay değil lan. üç dört güne yaparım bak. Eee şey hmm, şurada şimdi yirmi dokuz Aralık otuz otuz bir yılbaşı vlogu gelebilir belki. Aynen, yılbaşı vlogunda görüşürüz muhtemelen. Yılbaşı vlogu da perşembe veya cuma günü kanala yüklenmiş olacaktır. Belki bir saat, belki kırk dakika falan, ne kadar yaparız bilmiyorum. Ee, eğer işim çıkmazsa dediğim gibi yılbaşı vlogu çekeceğim. Ama nereye giderim, ne yaparım onu bilmiyorum. Ee, muhtemelen videoyu bir Ocak'ta veya iki Ocak'ta cuma günü falan atarım. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Zaten moralim, sinirim alt üst oldu. Böyle neşeli girmiştim videoya o kadar aslında. Hani ben bu olay yüzünden üzgünüm. Bu Yalova'da yaşanan olay yüzünden üzgünüm. Yoksa hani e, polislerimiz şehit olmuş, şey olmuş. Onun dışında bir şey olmasaydı, yani o olmasaydı işte, yanlış söyledim. O olay olmasaydı, o olay beni e, şey yapmasaydı, üzdürmeseydi, ben burada çok neşeli girecektim ve çok neşeli de devam edecektim. Bakın hatta gördüğünüz gibi önceki videolarda gibi böyle küfür falan da etmem. Sadece bir kere ettim. Onda da yani on canım mı ne kaldığı zaman etmiştim galiba. Neyse e, şimdi çok fazla durduk zaten. Yarım saat video çekeceğimi söylemiştim. Ben böyle çok uzun bir şey olmayacağını söylemiştim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Umarım e, yılbaşı vlogunu çekebilirim. <laughs> Her neyse, görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.